Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki bugün oyuna Albay Ruffs geldi ve Albay Ruffs'ı alıp maxladım. Hatta Albay Ruffs'ın aksesuarını beklerken başka bir karakter bile çıkıyor videoda. Videodan sonra çekiliş için yayına girdik ve bu yayında aniden işler ciddileşti. Biliyorsunuz ki ben kupa kasan biri değilim. Rastgele Albay Ruffs'la oynuyorum ve yerele bir baktım yirmi sekizinciyim. Dedim benim kasmam gerek. Hemen kendime iki üç tane arkadaş buldum ve kasmaya başladım. Önümde laz, Y B J gibi rakipler vardı. Hepsini sırayla geçmem gerekiyordu. Hepsini sırayla geçtim ve Türkiye ikinciliğine kadar gözümü koydum. Şimdi diğer bütün YouTuber'ları geçtikten sonra yedi yüz on üç kupadan yedi yüz elli kupaya çıkışımı izleyeceksiniz. Herkesten geç başlayıp herkesi tek tek geçtim. Demek ki bir insan kasmak isteyince kasabiliyormuş. İlk defa kupa kasmaya çalıştım ve neredeyse yenilgi almadan yedi yüz elli kupa yaptık. Alın işte şimdi zorlu yolculuğumuz. Eğer benim kupa kastığımı görmek istiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok daha iyi maçlar vardı ama bu videoyu çok hızlı bir şekilde yetiştirmem lazım. Bu yüzden yedi yüz on üçten sonraki maçları aldım. Yoksa altı yüz kupada falan yaptığımız inanılmaz maçlar var. Neyse artık videoyu izleyelim. Ama siz like atıp abone olun bak. Bugün dokuz yüz bin abone olmak istiyorum arkadaşlar. dokuz yüz bine boostlarsınız artık be. Yaparsınız lan, seviyorum sizi valla. Neyse hadi şimdi gelin videoya geçelim. yedi yüz elli geliyor. Hadi abi. Berke, Tuna, elinize sağlık oğlum. Hadi. Güzel. Hadi abi. Sal beni. Sal beni. Oğlum adam hala çekiliş diyor. Lan yedi yüz elli kupa geliyor hey. Uyan uyan. Oğlum sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, dört maç. yedi yüz elli geliyor dört maç be. Hadi abi. Hadi. Aga, aga galiba gol yiyeceğiz. Tamam. Alın abi. Koşun. Güzel oynadılar. Tamam. Ee, ona hızlı taret basmaya çalışıyordu herhalde de basamadı. Öldü. Vay şerefsiz. Tuna has! İşte bu be. Lan Tuna sen ne yapıyorsun oğlum? Ölmeden önce attı golünü. Aga lan yedi yüz yirmi dokuz oğlum, üç maç kaldı lan. Ben Türkiye piyasasının içinden geçmeye geliyorum. Yerel T R savaşçılar. iki maçı kaldı onun, bizim de üç maçımız kaldı. üç maç abi yapıyoruz, hallediyoruz bu sporu. sekiz yüz elli demiş lan, sekiz yüz elli değil artık yedi yüz elli de. Hani çıkarım da <laughs> üşeniyorum ya. Biliyorsunuz arkadaşlar hep üşengeçliğimden kaybettim bu zamana kadar. Üşenirim ben yedi yüz elliden sonrasına. Kasmak istesek bine kadar götürürüz bir ekiple. Çünkü ekibimiz şu an çok sağlam, bayağı sağlam bir ekibimiz var. Bu ekiple bine de çıkartırız. bin iki yüze çıkartamayız herhalde. Ama bine çıkartırız. Ama ne gerek var? Yani ihtiyacım yok öyle bir şeye. Ya tek isteğim üç maç daha kazanmak be. Lan Allah rızası için üç maç daha üst üste yenilgisiz kazanmak, tek isteğim bu. Tamam mı? Gol yiyeceğiz bir tane kesin artık, o kesinleşti.
O kesinleşti zaten. Tamam. Colt. Vallahi Colt seni salmıyor oğlum Colt. Lan bir sal bizi oğlum. Bak Colt'u öldürmeye gitti, öldü Tuna. Dur. Tamam. Elim kaydı. Tamam. Gel lan. Ana! Akın Güngör yedi yüz elli yaptı. Güzel. Ama bizim bir gol atmamız lazım artık. Attık mı? Atamadık. Let's go, let's go. Aga. Tamam. Hadi be! Berabere. Sal Sivesi'ye. Sal Sivesi'ye. Ne berabere lan? Berabere mi var lan bizde? Ha? İki maç sonra yedi yüz elli kupayız. Liderlik tabloları yerel savaşçılar. Dördüncüyüz. Bir dakika. yedi yüz elli olursak ikinci oluruz. Yapacak bir şeyim yok. Ne yapabilirim adamlara karşı? Aga yedi yüz elli olmam lazım ya. Ben aksesuar çok basmıyorum ya. Aa, adam varmış lan orada. Bizim adam sanıyorum iki saattir. Helal. Tamam. Aga niye bana verdin? Hadi yedi yüz elli be. Ben acaba bunları ekibe faydalı olsun diye mi kullanmalıyım? Gerçi o kadar fayda etmiyorlar ama. Çok etkili değiller o kadar. Attı. Lan. Lan. yedi yüz otuz yedi. Hadi abi yedi yüz elli olacak. yedi yüz elli olacak o. Tamam. Alın bu da. Bu da. Auuu, uluyun kurtlar. Aga bak. Ayıp yapıyorsun ha. Yemin ederim ayıp yapıyorsun ha. Bil onu. Koydun mu? Koydun mu? Çekiliyoruz kendi köşemize ve savunuyoruz, tamam mı? Abi. O süperi bana kullanma Dynamike.
Neyse sıkıntı yok, bunlar alamayacak ki bize. Bitti. Hacı son maça geçiyoruz şimdi. yedi yüz elli kupa maçına geçiyoruz. Şu anda. Bitti. Gel. Easy. yedi yüz elli kupa geliyor. Şu anda savaşçılarda Albay Ruffs'a baktığımızda Türkiye'de tekrardan üçüncüyüm. Akın Güngör'ü geçtim. Y B J beşinci sırada. altıncı sırada Laz var. ikide de Usta var. Dünyada da otuz üçüncüyüm şu anda. Gel abi. yedi yüz elli kupa maçındayız şu anda. yedi yüz elli yapıp salacağım. Bu arada buraya kadar izleyenler videoyu beğenip abone olursa çok sevinirim. bir milyon aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Karşı takım biraz riskli ya. Aga biraz sessiz sakin oynamaya çalışacağım ben elimden geldiğince. Odağım oyuna. Ne? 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 C ne? Ciddi misiniz kanka? Ha? Albay Ruffs yedi yüz elli kupa yirmi beş rank. Şöyle de göstereceğim abi. yedi yüz elli kupa yirmi beş rank. Evet, şu anda Türkiye'de halen üçüncüyüz. Dünyaya göz atmak istiyorum. Dünya otuz birinciliğini aldık arkadaşlar. yedi yüz elli üç ile üçüncü sıradayım. Akın Güngör, Y B J, Laskopat. Böyleydi. Üçüncülüğü aldık. Demek ki kasmak isteyince kasabiliyormuşuz arkadaşlar. Neredeyse yenilgisiz bir şekilde kastık kupamızı. Kendine güvenirsen yapamayacağın bir şey yok. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Son maç beleş oldu ama videonun başında dediğim gibi çok daha güzel maçlar vardı. Maalesef böyle koymak zorundayım bunu. Çok hızlıyım çünkü. Bundan sonra da kupa kasmaya başlarım herhalde. Önümde rakip yok çünkü. Ve şu anda Nono Live'dayım. İki kişiye verdim Albay Ruffs, yani yüz lira. Üç kişiye daha vereceğim arkadaşlar. Nono Live'dayım. Bir on dakika içinde falan bu videoyu yükledikten on dakika sonra falan girmiş olurum. Yani şu anda. Siz bu videoyu sonuçta sekizinci dakikadasınız şu anda. Aynen, şu anda yayındayım. Nono Live'a gelin hemen. Discord linki falan açıklamada, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.